kırk sekiz yaşındaki kadının fazla kiloları canına tak etti. Hastaneye yatmak istedi ama geri çevirdiler. Ortaya da öyle bir gerekçe sürdüler ki bu kadar da olmaz dedirtti.
İşlemlerim yapılmışken gittim. Karyola kırılır diye tekrar almadılar beni. Taşımaz dediler, geri yolladılar.
İddiası bu. Zaten obezite tedavisi için hastaneye gitmişti. Yatak kırılır diye almadılar. iki yüz otuz kilo kadını çaresiz, gözyaşı içinde bıraktılar. Firdevs Yaylacık, üç çocuk annesi, kırk sekiz yaşında, sekiz yıl önce hızla kilo almaya başladı. En son tartıya çıktığında iki yüz otuzu gördü. Tedavi olmak için hastaneye gitti ama
Gittim, beni karyola taşımaz diye almadılar. Ben beş ay yattım aynı karyolada Diyarbakır'da.
iddiasına göre bu yanıtı aldı. Üniversite hastanesi de aynı karşılığı verdi. Obez kadın çaresiz evine döndü.
Tedavi bırakınca beş kilo verdiysen yirmi kilo geri koşa koşa geliyor. Artık bıktım yani rejimden, şondan, ondan, bundan ne yaptıysam olmuyor. Olmuyor yani, bıktım artık. Bu hayatta bıktım ben.
Şimdi gözleri yaşlı, özel hastaneye gidecek parası da yok. Birinin sesini duymasını, onu evinde hapis hayatı yaşamaktan kurtarmasını bekliyor.